Hep
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dedik karakter oyuna geldi, o da Byron.
hani oyunda bir tane karakter varmış ya. Varmış ya iki bin on yedide çıktı ya Brawl Stars. O zaman ilk bir tane karakter varmış.
Arkadaşlar şimdi Byron hepiniz biliyorsunuzdur.
Gizemli Byron.
Gizemli Byron.
Işıl sen de konuş.
Ama arkadaşlar bu öyle böyle bir şey değil.
Byron'da da karaktere çok benziyor. Google'dan baktım tıpı tıpı.
Byron burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bu Byron.
Şuna bakın, şuna bakın yani. Şuna şuna bakın yani. Şuna bakın.
Şuna bakın. Bu böyleyse.
Yani bu da tam yani
Arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum buradan.
Google'a bak.
Videoyu durduruyorum.
Google.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Durun. Bakın şu karakter.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak şurada da şey var. Buna gidelim bir. Arkadaşlar.
Bunu bizden önce biri bulmuş.
Evet.
Oyundan kaldırılan karakter geri döndü.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim.
Böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Şaka gibi.
Nerede? Kardeşim bu ne? Harbiden bu ne? Şartını gösteriyor.
Ama neyse Murat.
Arkadaşlar.
Brawl Stars gizemleri çekiyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben Brawl Stars'a gideceğim. Şöyle videoyu durdurayım.
Abone olun.
Arkadaşlar şimdi geri geldim. Bir de şöyle bir şey.
Arkadaşlar her karakterde çarpı ve artı var. Bu al bayrak önceden vardı.
Arkadaşlar Albayrak varmış.
Galiba bilmiyorum, sekiz bitin oyununda var mıydı?
Vardı arkadaşlar. Sanırım. Arkadaşlar şimdi.
Bir de arkadaşlar tüm karakterlerde artı çarpı var.
Nasıl yani? Arkadaşlar. Durun durun durun. Benim size göstermem gereken bir gizem var. Şimdi galeriye girdik. Arkadaşlar burada mutsuz. Ve emoji de mutsuz. Göz kırpmış mutsuz. Arkadaşlar bu sopa da mutsuz. Emoji de mutsuz. Oh.
Sopa da mutsuz, emoji de mutsuz.
Şu an Işıl'a gösteriyor.
Arkadaşlar sopa da mutsuz, emoji de mutsuz. Yok böyle bir şey.
Arkadaşlar benim Duman Diego hesabına arkadaşlık istiyor.
Aa, arkadaşlar. Durun şimdi. Biz Brawl Stars'a geri gidelim. Hmm, gördüğünüz gibi mutlu.
Murat yirmi tane takipçin olsa ne yaparsın?
Yani olur uçun.
Aman yirmi bir şey değil. Aslında da yani bizim sayımıza göre fıstı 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 fıstı. Ve Colt.
Arkadaşlar bu arada
Colt ve Shelly'ne
Shelly'nin kafasında çiçek, gül, Colt geldik Colt.
gül var. <laughs> Çenesinde ne var koltuğun?
Çenesinde çarpı.
Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik.
Hayır gelmedik.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Gelmedik.
Bay bay. Videoyu kapattı.
Arkadaşlar arkasında şimşek çarptı var. Arkadaşlar da yalan bakmayın. Yıldız. Gördünüz.
Bu şu Roblox'u
Arkadaşlar bu karakter nereden? Bu skin nereden? Brawl Stars'da Brock'un eski halinden.
Brawl Stars mı istemez, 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 istemez.
Brawl Stars'ın ilk zamanlarından.
İstemez,
Çarpı var kafasında Tick'in. Arkadaşlar büyücü Balli.
Bir şey diyeceğim, ekran paylaşıp sana çok güzel bir şey göstereceğim Işıl.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane çarpı var.
Işıl.
Arkadaşlar çarpı var. Bunun da ortasında artı var. Yıldız var. Arkadaşlar bunda ortasında, bunda orada artı var.
Çok tatlı kızlar göster.
Burada çarpı var.
Link link.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çarpı işareti, artı işareti.
Çok tatlışlar. Bir de dur bir ya.
Rosa. Arkadaşlar. Burada bir farklılık göremiyorum doğrusu. Oraya geçeyim neyse.
Bak tatlı oldu bir bakıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu vagonun her yerinde şey var.
Bir de bak bak bak.
Yani artı. Bunun yerinde çarpı var mı?
Buraya bakayım.
Arkadaşlar şunun kolundaki kırk kalp. kırk kalp.
Bir de sana çok tatlış bir tane kız daha göstereceğim.
Artı
Bak Lisa, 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 Lisa.
Jessie'nin çantası.
Bak.
Yıldız.
Bir tane.
Arkadaşlar kızgın.
Hmm.
Bu arada
Dur dur benim ekran fotoğrafım.
kalp. Gözünde kalp çıktı.
Ben bununla bir tane
Arkadaşlar bunun bir yerinde çarpı göremedim. Arkadaşlar search, search. Search'ün her yerinde şimşek çarptı. Ve burada mutsuz bir yüz var. Bu kimden acaba?
bir de yoyo yazıyor. Yoyo yazıyor.
sekiz bitin yüzü var Surge'ün arkasında.
İşte şuna bak.
Bir nevi kopyası yani arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Buradan bir şey aradım.
Arkadaşlar Edgar'ın tırnakları ojeli.
Bunu çok.
Arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey.
Bak.
Bunun ortasında şeyimin emoji var oralarda.
Ne oldu?
Şurada da var. Arkadaşlar bunun Çinli olduğunu söylüyor biri. Aynen arkadaşlar Çinli'ye benziyor. Bir tık daha Daryl. Arkadaşlar ben çok almak isterdim. Arkadaşlar. Ve e, bu bula girelim. Bu bulda bir şey var mı? Arkadaşlar bu arada bunlar yeni güncelleme de geldi hepsi. Ee, arkadaşlar şimdi Colt'ta bir farklılık görmedim. Arkadaşlar normalde kitap açıyor ya. Söz koy dedik. Arkadaşlar görüyor musunuz arkasında ne var? Dur. Arkasında bir şey oluyor mu? Bir şey olmuyor. Telsiz ses kaydı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spike. Kötü Spike arkadaşlar bu gördüğünüz gibi. Şuralarında bir şey var mı? Arkadaşlar bir şey olmuyor ki bu.
Arkadaşlar virüs sekiz bit. Çarpı var arkasında, görüyorsunuz. Arkadaşlar yani bu çok güçlenmiş bir virüs yani. Yıldız kafasında var. Dur. Dur ya. Arkadaşlar. Şimdi arkaya çeviriyorum. Arkadaşlar şimdi bir buradan fotoğraf çekmem lazım. Ha, doğru. Arkadaşlar çok pardon. O zaman biz de buradan yapacağız. Bunu buraya al. Arkadaşlar. Bir arkadan çekeyim. Arkadaşlar. Bir arkadan çektik. Size göre anam dur. İki tane çektik. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna ermiş bulunmaktayız. Kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bay bay.